Elazığ'da tatlı sektörü üzerine hizmet verecek olan yeni bir işletme daha hizmete girdi. Elazığ'da şerbetli tatlılardan sütlü tatlılara, kahvaltıdan dondurma çeşitlerine kadar zengin bir içerikle hizmet verecek olan yeni bir işletme daha açıldı. İşletmenin açılışına ETSO Başkanı Asilhan Arslan, Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Doğan ve çok sayıda davetli katıldı. İşletme dualarla açıldı.
Bugün burada bulunmamıza vesile olan bu iş yerinin açılışını hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, organik ürünleriyle herkesin çok memnun kalacağı bir işletme olduğunu söyledi.
Organik kahvaltısıyla, tatlısıyla, dondurmasıyla ve hakikaten muhteşem künefesiyle bütün Elazığlıları buraya davet ediyor. Ben de onun misafiri olarak gerçekten ben yedim, çok lezzetliydi. Bugüne kadar da böyle bir künefe yememiştim. Hakikaten bütün Elazığ ve Elazığlıları bekliyoruz.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan da şehrin ekonomisine katkı ve istihdam sağlayacak işletmenin hayırlı olmasını diledi.
Yıllarca Elazığ'da esnaflık yapmış, birçok kademede görev yapmış Sami Ustamız gönülleri fethetti. Bundan sonra da inşallah hem ağız tadımızı fethedecek hem de midemizi şenlendirecek. Yediklerimiz de hepimize şifa nur olsun diyoruz. Sami Usta'ma bu mekanı bizlere kazandırdığı için, Elazığ iş dünyasına kazandırdığı için teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Doğan, uzun yıllardır tatlı sektöründe hizmet veren, kendini kanıtlamış bir işletmenin açıldığını ifade etti.
Oldu. Hem de uzun yıllardır tatlı sektöründe kendini kanıtlamış, kendi ürettiği ürünlerle tatlı ürünü meydana getiren ve lezzetiyle özellikle nam salmış Sami Ustamızın özellikle Elazığ'da çok ciddi bir şekilde bu lezzeti bütün Elazığ'a tattıracağını umuyorum.
İşletme sahibi Sami Kılıç, vatandaşların sağlığını düşünen kaliteli bir işletme açıldığını aktardı.
En güzel, en lezzetli Elazığ'a tanıtmak için mücadele etmeye çalışıyoruz. Ben Deniz, bizim kendimiz tatlımız olsun, künefemiz olsun, kahvaltımız olsun. Tereyağı özel olarak kendim eritiyorum. Şerbeti kendim hazırlıyorum. Ve bizim dükkanıma tereyağından zeytinyağı başka yağ içeri girmiyor. İnsanların sağlığını düşünmek için düşünüyoruz.